Merhaba, bugün nasıl Shazam'de otomatik olarak Shazamlayabileceğinizi öğreteceğim. Artık butona tıklamaya gerek kalmayacak. Hemen aç- açıyoruz Shazam'ı. Başlıkta da yazdığı gibi basılı tutuyoruz ve otomatik Shazam'ı açıyoruz. Şu anda otomatik Shazam diyor. Zaten bildirim de gelmişti az önce, kapattım bunu. Ve burada altta otomatik Shazam bölümü çıkacak. Bu otomatik Shazam olduğunu söylüyor bize. Ee, şu otomatik Shazam'mış mesela. Şimdi Shape of falan filan. Shazam'lar. Shazamlayabilirsiniz. Neyse, bunu da öğrettim. Hemen bir daha yapalım. Bildirimin ne olduğunu merak ettim. Bildirim otomatik Shazam. Okumuyor üşendim. Bu ne lan? Bunu sevdim, tamam, sevelim bunu, sevelim sevelim sevelim. Oh yeah. İndir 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 indir. Ah, bu kadar mı lan? Boş ver. Neyse arkadaşlar, bugün size bunu öğrettim. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.